Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. A yüz bir marketlere beş Kasım Perşembe günü hangi ürünler geliyor? Tek tek ve net bir şekilde sizler için açıklıyorum. Gerçekten resimler gayet net. Samsung elli beş inç dört K Ultra H D Smart L E D televizyon geliyor. Arkadaşlar bu liste gerçek listedir. A yüz birin resmi kataloğuna alınmıştır. Bunun fiyatı beş bin lira. Ben rakamları yuvarlayarak söylüyorum. High Level kırk dokuz inç Full H D Android Smart L E D televizyon iki bin üç yüz lira. Reeder P on üç Blue cep telefonu bin üç yüz lira. Xiaomi Bluetooth kulaklık geliyor arkadaşlar. Siyah renkli yüz otuz lira. Philips marka powerbankler geliyor. on bin amperlik bu powerbank seksen lira. İki ayrı rengi var. Şöyle grisi de var. Philips kulak içi kulaklık geliyor arkadaşlar. kırk lira. Piranha marka kulak içi kulaklık geliyor. Bu kablolu kutulu, fiyatı on lira. Sek marka No Frost buzdolabı geliyor. A plus enerji sınıfı, dört yüz elli litre brüt hacmi var. Fiyatı iki bin beş yüz lira. Regal marka büro tipi buzdolabı geliyor. Yine A plus sınıfı, fiyatı altı yüz seksen lira. Piranha mıknatıslı telefon tutucu geliyor arkadaşlar. Bunun fiyatı bayağı düşmüş. sekiz lira fiyatı var. Blue D Terminator lazer oyuncu mouse'u geliyor. yüz elli lira. Go Smart otuz iki gigabayt U S B bellek, fiyatı otuz lira. Piranha duvar şarjı elli lira. Piranha U S B kablolar on lira. Piranha yedi bin yedi yüz seksen beş Oto multimedya sistemi geliyor yeniden. Fiyatı dört yüz lira. Piranha Oto çift taraflı park numaratörü geliyor. Fiyatı on lira. Sürekli otomobil araçlarından bahsetmeyeceğim arkadaşlar. İki tane daha var. Piranha Bluetooth A U X araç kiti geliyor. yirmi lira. Piranha metal gövdeli hava kompresörü geliyor. doksan lira. Ve en önemli ürün diyebileceğim ürün arkadaşlar. Singer M bin altı yüz beş dikiş makinesi geliyor. Fiyatı altı yüz lira.
Phantom Cyclone elektrikli süpürge geliyor. üç yüz seksen lira. Arzum'dan epilasyon aleti geliyor. yüz otuz lira. Bu rengi gelecek arkadaşlar bu sefer. Kiwi marka Türk kahvesi makinesi geliyor. yetmiş lira fiyatıyla. Aprilla saç kurutma makinesi geliyor. Cool Shot küçük makina altmış lira. Arzum Story el blender seti geliyor. yüz seksen lira. Aprilla erkek bakım seti geliyor. yüz lira. dört kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap yeniden geliyor. Fiyatı iki yüz lira. Minderli ahşap ayakkabılık yüz on lira. Plastik çekmeceli ahşap raf yüz yirmi lira. Smart akıllı bulaşıklık suyu altına geçiyor ve boşaltılabiliyor. Fiyatı yirmi iki buçuk lira. Sepet ve çöp kovası çeşitleri geliyor arkadaşlar. Damla desenli. Bakın çöp kovası beş lira. Başka ne var? Şöyle çöp kovaları var. Pembesi var, grisi var, beş lira. Şöyle sepet var, beş lira, damla desenli. Ve vakumlu paslanmaz silikon kaplama ürünler geliyor banyolar için. Şöyle köşelik var, on iki buçuk lira. Köşeleri oval raf var, on iki buçuk lira. Tam dikdörtgen raf var, on iki buçuk lira. Buzdolabı sebzelik matı geliyor, otuza kırk yedi santim, dört buçuk lira. dört kişilik katlanabilir masa sandalye seti indirimle geliyor arkadaşlar. Fiyatı üç yüz liraya düşmüş. Relax koltuk geliyor üç yüz elli lira. İki ayrı rengi var. Bu birincisi arkadaşlar. Bu da ikincisi. Rubinis Bay Bayan şemsiyeleri geliyor. Farklı desenlerde. Tanesi otuz üç lira olacak. Sinbo'dan ızgara tava geliyor. Başladık mutfak ürünlerine. Fiyatı yetmiş lira. Figürlü krep tavaları geliyor. Ayıcıklı, kurbağalı, kaplanlı. Tanesi on lira. Artina büyük cam kase yirmi dört buçuk santimetre beş lira. Bir modeli de bu arkadaşlar. Ovali de beş lira. Bu da yirmi dört buçuk santim. Artina küçük cam kaseler geliyor. on üç santimetre bir lira yetmiş beş kuruş. Küçüğü de var yine arkadaşlar, ovali bir lira yetmiş beş kuruş. Paşabahçe mantar kapaklı yağlık sirkelik geliyor. İkili set on lira.
Keramika çift renkli çerezlikler geliyor yeniden. Rengarenk çerezlikler dört lira. Paşabahçe ölçü bardağı geliyor. beş yüz yetmiş C C'lik bu ölçü bardağı yedi buçuk lira. Üçlü saklama kapları geliyor arkadaşlar. Fiyatları on beş lira olacak. Katlanabilir süzgeç yedi lira. Rock marka çok amaçlı bıçaklar altı bıçak on üç lira. Pipetli matara geliyor arkadaşlar. Başka resmi yoktu internetten. Bunu elde ettim. dört yüz otuz C C'lik bu mataralar yeniden geliyor. Tanesi beş lira. Dijital baskılı kadife yatak örtüsü geliyor. iki yüz otuza iki yüz elli santim ebatlarında. Desen bu, motif bu arkadaşlar. Fiyatı yüz lira. Çift kişilik emboss battaniye geliyor. yüz seksene iki yüz yirmi santim. Kataloğundan kestim arkadaşlar resmi. Fiyatı altmış lira. Tek kişilik emboss battaniye de geliyor. Şöyle üzerinde taş deseni var. yüz elliye iki yüz yirmi santim elli lira. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre elli üç lira. Tek kişilik nevresim takımı geliyor. Arkadaşlar üzerinde hipopotam, panda veya başka kedi gibi hayvanların üzerinde bulunduğu bir nevresim takımı. Çocuklar için çok güzel bir takım bu. Fiyatı altmış beş lira. Pamuklu T V battaniyesi geliyor yeniden. Farklı renkleri de gelebilir. yüz otuza yüz yetmiş santim yirmi lira. Örme perde geliyor arkadaşlar. Çok isteniyordu ne zaman gelecek perde diye. iki yüz doksana iki yüz altmış santim bu perde elli lira. Ve yanına örme masa örtüsü geliyor. Farklı desenleri gelecek. yüz kırk beşe iki yüz yirmi santim yirmi lira. Bir böyle deseni var arkadaşlar. Bir de şu var. yirmi lira. Silk and Blue'dan bayan tam fermuarlı polar üst gelecek otuz üç lira. Farklı rengi de var. Bakın bu lacivert pembe fermuarlı da otuz üç lira. Silk and Blue bayan peluş çoraplar yedi lira. İki renk var. Bin parça puzzle'lar yirmi lira arkadaşlar. Değişik desenleri gelecek. Gidip görmek lazım. Ve ilk defa gelen bir ürün düş yeri oyundan yer puzzle'ları yirmi dört parça. Bir kutunun üzerinde güneş sistemi ve gezegenler yazıyor. Diğer kutuda hava, kara ve deniz canlıları varmış. Fiyatı on beş lira. Oyuncak lisanslı dev yumurta çeşitleri geliyor. SpongeBob'lusu var. Sünger Bob'lu on beş lira. Şöyle Angry Bird'lüsü var. Sinirli kuş var. on beş lira.
Bir de arkadaşlar gene SpongeBob'un arkadaşının olduğu model var. Fiyatı on beş lira. Ben bunun ismini unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Oyuncak sesli, müzikli, ışıklı mikrofon geliyor. Fiyatı yirmi iki lira. Bakarak boyama kitapları geliyor arkadaşlar. dört çeşit hayvanlısı var. iki çeşitle böyle çocuklu modeli var. Fiyatı beş lira. Ve kitap çeşitleri geliyor. Mustafa Kemal Atatürk, Hayalet Süvari yedi lira. Nutuk yedi lira. Dünyanın en büyük yüz düşünürü kitabı yedi lira. Büyük Dünya Tarihi yedi lira. Adolf Hitler Kavgam yedi lira. Alamut Kalesi yedi lira. Arkadaşlar teker teker net bir şekilde A yüz bir'de beş Kasım günü Perşembe günü hangi ürünler gelecek sizlere anlattım. Bu videoyu sizleri bilgilendirme amacıyla çektim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.